Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve hiç uzatmadan videomuza geçelim. <clears throat> Evet, burada kalmıştık. Buradan sanırım yukarıya çıkacağım. Hatırladığım kadarıyla. Şunun yanından geçebilir miyim? Vurdu bana. Abi gelme abi. Abi abi kayboldu. Buradan geç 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 geç, geliyor geliyor. Geliyor mu? Gelmiyormuş. Tamam. Ananı sikeyim. Sıfatını sikeyim. Evet, açıyoruz kapıyı ve şuradan yukarıya çıkıyoruz. Şuradan gidelim. Bildiğin ağzına sıçtı. Bildiğin anasını sikti. Ya. Şuradan geçelim hemen. Geçelim, geç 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 geç. Abi abi ne oldu? Atma beni, atma oğlum bak. Bu kadar geldim, beni atma. Eyvallah abicim. Abicim korkuyor musunuz? Neyse. Aç videoyu. Geç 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 geç. Burada katliam olmuş oğlum. Neyse videoyu alalım belki. Kayıt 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 kayıt. Heh, tamam. Neyse eyvallah. Evet. Şuradan nereden gideceğimi bilmiyorum. Ama neyse şuradan gidelim arkadaşlar. Gidelim hemen buradan. Ne? Aa, Walrider abi geliyorum. Walrider abi neredesin? Abi geliyor. Abi gelmezsen olmaz mı? Geliyor. Abi peşimde. Açabilir miyim? Çabuk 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 çabuk. Önümde. Vurma lan. İnbis. Koş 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 koş. Koş koş. Koş oğlum koş. Ölümüne koş. Şuradan sola gideceğim çünkü ikisi de aynı yerde olduğu için. Şuradan sola gideceğim. Buradan hop. Şuradan zıpla şuradan. Amanı sevgim olmadı. Bak kaydetti. Kaydettiyse sıçtık arkadaşlar. Şu pili alabilir miyim? Eyvallah. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Hemen şuradan sola gidelim. Adamız. Uf, çok iyi gittim. Çok iyi gittim. Çok iyi doşladım adamı. Ay, koşarak sadece doşladım adamı. Koş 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 şuraya şuraya şuraya. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Evet, şurada karanlık yerlerden gideceğiz. Sanırım aynen. Hemen geçelim buradan.
Bu sefer korkmadım, niye? He. Neyse gidelim hemen buradan. Ne bakıyorsun lan, git. Ve evet, yeni yer. Çok iyi. Ve kaydetti. Bakalım. Nereden gideceğiz? Bu kim? Peder mi? Peder abi. Peder Martin. Peder o. Buradan mı gideceğim? Aa, burada pil varmış, al. Gel. Abi sus, kulağım gitti. Merhabalar. Ne habersiniz? Ne habersin kardeşim? Neyse buradan hemen aşağı inelim. Çünkü tek gidiş yer orası. Male word, female word. Erkekler koğuşu, kadınlar koğuşu. Görkem abiden tanıdım arkadaşlar. Tom mu fırlatıyorsun lan orospu? Ve evet, yeni yere geldik. Neyse şu pili birleştireyim. Tamam, şimdi oldu. Şuradan da çık. Ne yaptın lan, niye? Buradan mı buradan mı? Şuradan sonra. On. Ananı sikeyim. Allahu Ekber. Buradan mı buradan mı abi? Ben burayı hep merak etmişimdir. Şuraya bakacağım, bakalım burada neler varmış. Burada bir şey yok. Bir şey yokmuş. Hop çık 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 çık. Harikayım. Şuradan sanırım şey gideceğiz. Buradan sonra soldanmış. Evet. Kaydetti. Sıçtık. Kaydettiyse sıçtık arkadaşlar. Ananı sikeyim. Abi vurma. Aa, buradanmış. Koş. Solum. Allahu Ekber. Tamam geçtim. Dım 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 dım. Ah! Vurma abi. Resmen kaçtı gitti ya gözümün önünde. Gitti lan piç. Aa, buradanmış. Ne yapıyorsun abi burada? Neyse. Şuradan mı gideceğim? Bence burada yol yoktur. Aa, yeni kafa gördüm. Arkadaşlar burada yeni kafa var. Burada yeni karakter. Bu kime benziyor biliyor musunuz? Şu Resident Evil 7 miydi? Öyle bir şeydi. Bir adam Leon'a mı benziyordu? Leon mu? İşte böyle bir karakter vardı arkadaşlar. Tam ona benziyor. Böyle bir tesadüf yoktur. Hop hop hop. Mail World. Aa, gölgeymiş. Ben diyorum.
Hemen inelim buradan. Dım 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 dım. İt. Bak bunu arkadaşlar, bunu nerede görürseniz görün bunu itin. Nerede görürseniz görün bunu itmeniz gerekiyor. İtmeden olmaz. İtmezseniz oyun ilerlemiyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun bu. Atla. Birisi geliyor. Birisi geliyor. İt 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 it. Bak bunu gördüm arkadaşlar, direkt itiyorum. Aç şu kapıyı. Kaç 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 kaç. Abi şöyle açma. İşte aç. Bir de varmış burada. Aç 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 aç. Kesmeyeceğim burayı arkadaşlar. Kesmeyeceğim buraları. Çünkü kesersem uzun sürebilir biraz. O yüzden kesmeyeceğim. Tadınızı çıkarın arkadaşlar. Aç şu kapıyı. Burada bir yer var. Çünkü burayı hatırladığım için yani şu anda aklımda. Koş koş koş. Ay dur. Koş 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 koş. Walrider gel benim yardım etsen kardeşim. Ha şimdi buradan atlıyorduk değil mi? Allah! Devam ediyor, devam ediyor. Hatırlıyorum buraları. Devam ediyor sanırım. Buradan sahaya gidecektik sanırım. Burada çıkışı yok aynen. Doğru bilmişim. Koş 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 koş, hadi geliyor. Tam doğru gitmişim. Korktum yanlış yere gittiğim diye. Aç şunu. Sonra şunu kapatıyorduk. Kapat şunu. Bekle çabuk çabuk çabuk. Tamam Pedro abi. Tamam. Aha. Böyle nah gibi kalırsınız işte. Aa, Dr. Trager. Hatırladınız mı bunu arkadaşlar? Dr. Trager. Yani %100 hatırlıyorlardır yani. Yok artık.
Witness or whatever. He must be exhausted. Let's take a break, huh, buddy?
Abi bu orospu çocuğu ya. Abicim beni niye bağlıyorsun ya? Niye niye? Abicim senin derdin ne? Beni nereye götürüyor? Beni nereye götürüyor arkadaşlar? Anam çıkış. Anam çıkış. Abi ne olur beni bırak. Abi ne olur. Abi sen de kurtulsana. Abi ne olur beni bırak abi. Çıkış var orada. <laughs> Çıkış var ne olur. Heh, evet bırak bırak şimdi bunu burada. Bırak. Ya orospu çocuğu ya. Bırakmıyor ki. Evet. Neyse. Şöyle. Kameram da yok anasını satayım. Abicim beni ne olur bırak. Ne olur bak. Ne olur bırak dedim bana. Ne olur bırak. Sen ne yapıyorsun amına koyduğumun piçi ya? Kafanı siktiğimin piçi. Sen ne yapıyorsun burada? Aha şimdi hatırladım ya. İşkence edecek dedim ya, bu bizim parmağımızı kesecekti diye. Hatırlıyorum bu bölümü. Ama Dr. Trager yani en sevilen karakter, yani en sevilen, yani nasıl diyeyim size, en güçlü karakterlerden bir tanesi olan Trager. Yani bu piç. Yani ismi Doktor Trager çünkü doktor olduğu için. Bu nasıl doktor lan amına koyduğumun piçi.
Abi kurtul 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 kurtul, ne olur kurtul. Direkt pes mi edeceksin?
Spending with father.
Siktir git.
I hope you buy both.
Diyor ki birini seç. Hiçbirisi hocam. Beni ne olur bırak.
But I sometimes worry he might just.
Ne yapıyorsun abi?
You have to rob.
Abi ne olur bırak beni. Ne olur bırak beni. O parmaklara ihtiyacım var. Onu alıp götüne sokmak istiyorum da tövbe. Aha bıçağını aldı. Meşhur bıçağını alacak. Şimdi bıçak mı o? Makas mı o? İkisi de arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Aa, benim parmağım. Vurma lan. Hayır. Aa, benimki acıdı. Benimki acıdı. Abi şu parmaklara bak. Aa, abi benim içim acıdı amına koyduğumun piçi ya. Abi şu parmağa bak. Aha, neyse video kaydet, oyun kaydettikten sonra videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Kurtulduk. Kalk. Kusacak mı? Kustu mu oğlum? Bu ne? Kameraya kamera kamera. Heh. Tamam şimdi oldu. Şimdi artık oyuna devam edebiliriz. Go man. Aç şunu. Burada videoyu al, video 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 video. Al al videoyu. Tamam. Burada ben ne bok yiyeceğim? Burada bir yerde çıkış var mı? Burada mı? Yo. Sanırım burada çıkış yok arkadaşlar yani burada yani. Burada yok, burada kapalı. Buradan çıkabiliyor muyuz? Yok. Hatırladım şimdi, izleyin. Tamam. Bir zahmet gör kardeşim, bir zahmet gör. Oyun kaydettikten sonra videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Birazcık uzun oldu, 11. 11 dakika oldu, güzel. Videoyu editliyorum bu arada arkadaşlar. Benim editim çok çok fazla iyi değil ama burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.